Herkese merhaba arkadaşlar, bu ilk videomu çekiyorum. Bu tanıyım videosu olacak. Yani tanıyım videosu olacak. Benim adım Kerem Sezgin. 9 yaşındayım. 2001, ay 2011'de doğdum. Aa, iki tane ablam var. Abla Tuğçe. Ay, abla Tuğçe dedim ya Merve. Ne lan? Tuğçe. Annemin adı. Sema babamın adı. Erdal. Bu kadar. Video şeyleri yani çok atamayacağım. Bir babam gelsin videoları çok, yani şimdi olmadıkları zaman video atacağım ama ev vlogu. Şimdi bir sürü vlog falan atacağız. Bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Bye.